Güreş havası.
Evet, Emrah Orçun Usta'ya ve ekibine teşekkür ediyoruz. Edirne'den geldiler çünkü Çatalca'nın cengi düğünü ve tabii kıran kırana mücadeleleri var. Tabii Çatalca'nın değerli güreş ağası var. Şeref Tatlı, tatlı bir Arife günündeyiz. Perşembe gününde işte Ulu Cami Er Meydanı'ndayız. Başkan Mesut Üner kurmaylarıyla birlikte siz yağlı güreş seyircisine harika bir ortam, harika bir güreş alanı, harika bir atmosfer hazırladı. Söz sevgili ağamda. Ağam öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Sizi şöyle Ulu Cami'nin önüne alalım.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz Mehmet Bey'im.
Hoş bulduk, hoş gördük diyoruz ve nasıl başlarsak öyle gidiyoruz. Bismillah dedik. Güzel bir güreş havası. Tabii sevgili Orçun de bize güzel sufle yaptı. Hazırlıklarda neler var? Tabii Bursa'da Türkiye'nin her yerine Çatalca'nın davetlerini getirdiniz. Önce şu hazırlıkları, davet hikayesini sizden bir öğrenelim. Nereden nerelere gidildi efendim?
Davet edildiğimiz aşağı yukarı güreş alanlarının hepsine gidemedik ama gidemediklerimiz kusura bakmasın. Gitmeye çalıştık. Yine de gitmeye çalışacağız bundan sonra da. Çatalca'mızda meydanda şurada güzel bir alan hazırladık. Siz de görüyorsunuz. Sizlerin sayesinde Allah razı olsun her tarafa duyuruyoruz.
İnşallah kazasız belasız güzel bir güreş olur. Halkımızı, herkesi buraya davet ediyorum yani.
Evet. Bu arada Ali Gürbüz ismi biraz daha güreş severler tarafından heyecanla karşılandı. Yusuf Can Zeybek olsun. Bunun yanı sıra tabii diğer kemerli pehlivanların Fatih Atlı gibi hepsi Mehmet Yeşil Yeşil, Orhan Okulu gibi güzel bir atmosfer olacak. Peki bu heyecanı güreş seyircisine hazırlıklarda neler var? Davetiyeleri Bursa'da götürdünüz. Başta tabii Seyfettin Selim. Nasıl geçti davet verme ziyaretleriniz?
Seyfettin Bey'e de davet ettik. İnşallah o da gelir. Ağalarımızın çoğu geleceğini söylüyorlar. Hepsini bekliyoruz. Sevinçle burada onları izleyeceğiz, seyredeceğiz.
Evet.
Birlikte izleyeceğiz. Onları kucaklayacağız yani.
Evet. Şeref Ağam, Bursa'da da güzel bir atmosfer vardı. Yine orada Zeki Acar, Bursa Büyükşehir Belediye Güreş Ağamız, Hak Softaoğlu Güreşleri Ağası sizi karşıladı. Nasıl bir atmosfer vardı? Neler yaşandı orada? Sayın Cengiz Uçar Başkan Yardımcısıyla birlikte oradaydınız.
Güzel geçti. Allah razı olsun. İyi karşıladılar. Seyrettik, izledik. Gayet güzel bir çekişmeli oldu. Allah bize de nasip eder. Kazasız belasız inşallah güzel olur.
Evet.
Hepsini buraya tekrar davet ediyorum. Bütün ağalarımızı.
Evet. Şimdi ağalık protokolünü de şöyle bir gösterelim Şeref Tatlı'nın. Değerli güreş severler. Tabii CV Enerji aslında Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin sponsoru olmasına rağmen yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu'na bu saygın noktada Sayın Şeref Tatlı ağalık protokolünün hemen yanında CV Enerji'nin o güzel logosunu da görüyoruz. Ancak Spor Bakanımız Doktor Osman Aşkın Bak'ın bir mesajı var Sayın Mesut Üner'in hemen yanında. O da hemen arka planda. Peki sevgili ağam, buradan tarihi de bir belirtelim. Güreş ağası olarak tüm güreş seyircimizi Şeref Tatlı Çatalca Güreş Ağası'nın ağzından bir davet edelim efendim. Sonra da güzel bir Türkiye'm mi yapalım?
Evet.
Peki sizi mesajınızı alalım.
Eyüp Pehlivan Abdülhamit zamanında Çatalca'nın ilk güreş ağası olarak ilk baş pehlivanı olarak almış güreşleri.
Saray pehlivanlarında.
Evet, biz de bu akşam başkanımız, kaymakamımız Allah nasip ederse kabrine gidip dua edip orada ziyaret edeceğiz. Onun da isminin yaşatılması için, taşınması için burada bütün sahamıza onu yazdık. Hepsi halkımız bilsin. Çatalca'mızdan böyle 140 yıl önce çıkan bir pehlivanı anmamız gerekiyor. Yaşatmamız gerekiyor. İnşallah bunun arkasından yeni yetiştirdiğimiz şu güzel elemanlarımız, güreşçilerimiz aynı konuya gelirler. Aynı zirveye yaklaşırlar. Bu arada Mesut Başkanımız çok büyük emekler veriyor. Allah ondan razı olsun. Gençliğe, spora verdiği değerden dolayı kendisini tebrik ederim. Biz de Ona elimizden geldiğince destek olmaya devam ediyoruz. Edeceğim de Allah nasip ederse. Kendisini hazimli, çalışkan gördükçe ben de ona özenirim ve ben de hırs yapıyorum. Onunla birlikte çalışmak bana gerçekten zevk veriyor. Bu arada güreş hocalarımız, Gökhan hocamız falan hepsine, bütün güreş hocalarımıza teşekkür ediyorum. Hele bizim burada ailece çalıştığımız çocuklarımız o kadar güzel anlaşıyorlar, o kadar bir güzel ortamımız var ki çok mutlu oluyorum.
Evet.
Onlarla birlikte olmak bana onur, gurur verir. İnşallah devam edeceğiz.
Yıldıray Pala'yla baş altında tabii Softaoğlu güreşleri Er Meydanı'nda ligde keyif aldınız Bursa'da. Yıldıray Pala da dolu düzgün geliyor. Ligde bakarsın çıkacak ilk baş pehlivanlardan biri de Yıldıray Pala olabilir. Bu açıdan sevgili ağam neler söyleyeceksiniz?
Yıldıray Pala inşallah daha iki güreş alırsa başa çıkacak.
Evet.
O da bizim Çatalca'mızın gururu olacak. Emeğimizin karşılığı başta hocalarımız, belediye başkanımız hepimiz birlikte bizi onurlandıracak. Gelen altyapımız çok güzel geliyor. 6 yaşından 25 yaşına kadar güzel pehlivanlar geliyor. İleride Çatalca'nın adını gerçekten yukarılara taşıyacağımıza inanıyorum. Buradan pehlivanlar çıkaracağız biz, baş pehlivanlar. Kararlıyız yani.
Evet. O zaman hemen ayın 11'i yarın Cuma günü seyircimizi burada bekliyoruz değil mi efendim?
İnşallah tüm güreş severleri burada bekliyoruz heyecanla. Hepimiz birlikte güzel bir neşeli güreş seyrederiz inşallah.
İnşallah.
Kazasız belasız olsun.
Evet.
Sizler de hoş geldiniz. Gerçekten bizi çok iyi tanıtıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Bu işin ehlisiniz. Tebrik ederiz.
Çok sağ olun Sayın Tatlı.
Sağ olun.
Evet, Emre Orçun hazır. Türkiye'm diyeceğiz ama coşkulu bir Türkiye'm. Tabii sevgili kurmayları sevgili Mesut Üner'in o kadar güzel hazırlamışlar ki bakın biz burada sevgili Gökhan Akçen de aslında teknik konularda bilimsel yönde de ışık tutan iyi bir eğitimci. Minderde antrenör ama çayırda büyük bir usta. Kendisini de tanıdığım günden şu ana kadar destekliyorum. Sevgili Cengiz Uçar, başkan yardımcısı tabii ki Mesut Üner'in. Hepsi tabii Lokman Naroğlu kulüp başkanı olarak imtina ediyor. Titizlikle her yere gidiliyor. Hazırlıklar muhteşem. Yarın herkesi burada bekliyoruz. Emre, hazır mıyız?
Hazırız efendim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Türkiye'm yapıyoruz efendim.
Türkiye'm. Haydi Allah derman versin. Yarın herkesi bekliyoruz efendim.